Değerli arkadaşlarım, hepinize selamlar, saygılar. Arkadaşlar, bugünkü videomuz tamamen büyüklerle ilgili, ağır sikletle ilgili. Tyson Fury'den iki istek var. Yani Tyson Fury Anthony Joshua'dan iki istekte bulundu. Bu haberin detayını geçeceğim. Daha sonra Eddie Hearn'ın babası Barry Hearn Anthony Joshua ile ilgili hiç güzel şeyler söylemedi arkadaşlar. Bunun detayına gireceğim. Son olaraktan da Manny Robles, Andy Ruiz'in antrenörü Manny Robles'tan bazı açıklamalar var rövanş maçıyla ilgili. Arkadaşlar, ben öncelikle Tyson Fury ile ilgili habere geçeceğim. Ekran görüntümü de paylaşayım. Sky Sports'ta yayınlandı arkadaşlar. Ben canlı izledim bu konuşmayı. Twitter'dan da yayınlandı. Zaten haberin linkini açıklama bölümünde paylaşacağım değerli arkadaşlar. Tyson Fury iki istekte bulundu Anthony Joshua'dan. Birincisi dedi ki Anthony Joshua dedi mutlaka kemerlerini geri almak zorunda. Yoksa dedi İngiltere'deki işi biter dedi. Böyle bir açıklama da yaptı. Mantıklı. Hani İngiltere'deki işi bitmez de kemerleri geri almak zorunda. Bunu biliyoruz. Bu geçerli bir açıklama. İkinci açıklamasında dedi ki eğer dedi biz Anthony Joshua ile dedi maç yapacak olursak bu maç dedi Amerika'da olacak dedi. Ve Anthony Joshua da dedi belki bundan pek memnun kalmayacak ama dedi bu maç dedi Amerika'da olacak dedi. Bu geçersiz bir açıklama. Şimdi hemen detaya inelim arkadaşlar. Yani tabii ben bunları anlatırken bazı Tyson Fury hayranları belki tepki gösterebilirler, yanlış anlayabilirler. Ama bazı hayranları da içlerinde Tyson Fury ile ilgili artık gerçekten bir şüphe oluşmaya başlayabilir. Hani büyük boksörlerle maç yapmayacak gibi şüpheler duyabilirler ki ben o şüpheyi zaten duyuyorum arkadaşlar şu anda. Şimdi Tyson Fury böyle bir açıklama yaptı. Mesela Anthony Joshua eğer ki kemerlerini geri alırsa Amerika'ya niye gitsin ki maç yapmaya? Yani ikisi de İngiliz boksör, British boksörler. Amerika'da neden maç yapsın? Bir kere Anthony Joshua Amerika'da maç yapmaz kemerlerini aldıktan sonra. Çünkü Anthony Joshua İngiltere'de, özellikle Londra'da çok mutlu. Kendisini çok daha iyi hissediyor arkadaşlar. Birincisi bu. İkincisi, bir kere Amerika'da maç olmaz. Neden olmaz? Anthony Joshua DAZN'un boksörü. Yani Matchroom Boxing'in boksörü. Eddie Hearn'ün boksörü. Dolayısıyla DAZN'la birlikteler. Amerika'ya gittikleri zaman arkadaşlar ESPN devreye giriyor. Yani pay-per-view'lerin paylaşımı nasıl olacak? Orada bunlarla ilgili nasıl bir muhasap yapacaklar, bir muhasebe yapacaklar? Bu da zaten olmayacak. Bu da belli. Tyson Fury böyle bir açıklamayı neden yapabilir? Ben şuna bağlıyorum arkadaşlar. Birincisi, Tyson Fury'nin Top Rank'la zaten bir sözleşmesi var. Dolayısıyla da ESPN'le bir sözleşmesi oluyor pay-per-view'lerden dolayı.
Bu nedenle Tyson Fury'nin zannediyorum bu boks maçlarının Amerika'da yapılacağıyla ilgili bir kontratta bir sözleşme maddesi olsa gerek diye düşünüyorum ben. Böyle olmalı ki zaten ama ben bir yandan da şuna bağlıyorum arkadaşlar. Tamam, sözleşmesi de olabilir. Dolayısıyla her şekilde sözleşmeli veya sözleşmesiz Tyson Fury'nin Anthony Joshua ile maç yapma aralığı açıldı. Yani bu haberden ben bunu görüyorum. Yani iki tane boksör, hatta buna bazı yurt dışından bazı yorumlar da yapmışlar. İşte Frank Bruno ile Lennox Lewis de Amerika'da maç yaptı diye. Amerika'da maç yapmadılar. İngiltere'de yaptılar. İkisi de İngilizdi. Maç Cardiff'te, Wales'te oldu. Bruno ile Lennox Lewis maçı. Dolayısıyla buna hayranlar zaten büyük bir tepki gösterecek. Bunu zaten Anthony Joshua istemeyecek. Bir kere bu geçersiz. Bu maç zaten olmaz. Yani Tyson Fury'nin zaten açıklamalarına baktığımız zaman arkadaşlar, yani ben kendi şahsi fikrimdir bu. Adamın ağzından net bir şey duymadık. Bıraktım diye bir şey duymadı. Sadece 3 maç sonra emekli olacağını söyledi. Bana kalırsa 3 maç dahi olmayacak gibi arkadaşlar. Çünkü bazı yerdeki konuşmalarında diyor ki Deontay Wilder'la bizim rövanş maçımızın olma ihtimali, garantisi yok diyor. Olma ihtimali demeyeyim de bunun dedi garantisi yok. Mesela başka bir yerde yapmış olduğu açıklamada öteleyebiliriz dedi. İleri bir tarihi öteleyebiliriz dedi. Frank Warren yine aynı şekilde açıklamalar yapıyor. Yani bunun bir garantisi yok. Ama maç olacak. Sonuçta bir sözleşme var. Ve biliyorsunuz ve çok da yoğun Tyson Fury arkadaşlar. Şimdi bugün 31 Ekim. Bugün Tyson Fury'nin güreş maçı var. Bununla ilgili Türkiye'de nerede izleyebileceksiniz? Ben birazdan kontrol edip yine sosyal medya hesaplarımdan da paylaşacağım. Arkadaşlar dolayısıyla ikinci bir güreş maçı yapacak. Bu da var sözleşmede. Daha sonra Tyson Fury Aralık sonuna kadar bir MMA maçı düşünüyor arkadaşlar. Böyle bir durum var. Tabii ki Christmas'ta, Noel'de Tyson Fury'nin Robbie Williams'la bir programı var. Yani yoğun bir şekilde bu kadar yaptığı işin gücün arasında Deontay Wilder'a zaman kalacağını ben zaten zannetmiyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bana göre Tyson Fury artık boksla ilgili planını bana göre kapatmış. Şahsi düşüncem arkadaşlar. Böyle bir şey kendisinden duymadık. Tyson Fury bana göre Şubat ayına kadar Deontay Wilder, Tyson Fury rövanş maçı, işte büyük, en büyükler, bu ismi kullanaraktan Tyson Fury dışarıda ekstra işlere gidecek. Ben bunu görüyorum. Hatta geçen sinirlendim, yani tweet atacaktım. Bizde 15 milyon dolar yok, gel bir yağlı güreş yapalım. Bizde bir de yağlı güreş yap diye. Gerçekten sinirleniyorum bazen arkadaşlar. Yani İyi bir boksörsün. Tamam, problemler yaşadın. Buna rağmen hayranların var. Ama böyle MMA veya işte WWE, güreş gibi organizasyonlarla bana göre kendine yazık ediyor diyorum arkadaşlar. Durum bu değerli arkadaşlar. İkinci habere ben geçmek istiyorum. İkinci haberde de değerli arkadaşlar Barry Hearn Anthony Joshua ile ilgili bazı açıklamalarda bulundu. Dedi ki ben dedi Anthony Joshua'nın bu maçı alacağına dedi %100 inanmış değilim dedi. Yani beni ikna edemediler dedi. Bu maçı Anthony Joshua'nın alacağına. Çünkü ben dedi önceki maçı Anthony Joshua'nın alacağından dedi çok emindim dedi. Ama dedi Anthony Joshua dedi o maçı alamadı. Bu maçta da dedi rövanş maçında da dedi beni ikna etmiş değiller %100 dedi. Ve bu maç çok erken oluyor dedi. Ama dedi Anthony Joshua'nın tabii ki dedi alternatifleri var. Yani seçenekleri var. Kısa bir süreliğine emekli olabilir dedi arkadaşlar. Yani bokstan uzaklaşıp bir süre dinlenip tekrardan güçlü bir şekilde dönüş yapabilir. Böyle dedi seçenekleri var. İşte hatta bazı yerlerde Anthony Joshua'nın tamamen emekli olacağıyla ilgili bazı konuşmalar var. Dolayısıyla böyle bir açıklama yaptı. Şimdi bunu da yorumlamaya geçersek arkadaşlar, birincisi Anthony Joshua ile bir kere Eddie Hearn, Barry Hearn arkadaşlar iş ortakları, birlikte çalışıyorlar. Birbirlerine çok saygı duyuyorlar. Anthony Joshua özellikle çok saygı duyuyor Eddie Hearn'e ve babasına. Ailecek de zaten sık sık görüşüyorlar arkadaşlar. Böyle bir açıklama yapması biraz şey oldu. Yani pek güzel olmadı. Yani bu Anthony Joshua'yı da muhtemelen olumsuz yönde etkileyecektir diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Ve Barry Hearn zaten sürekli bu tarz açıklamalar yapıyor arkadaşlar. Yani hatta Suudi Arabistan'da bu maç olacak derken herkes işte yani Amerika'da, İngiltere'de maç olacak diye bir şey yok. Suudi Arabistan'da da olur. Orada dünyanın bir parçası. İşte bundan sonra Suudi Arabistan'da daha güzel bu tarz eğlenceler organize edilecek. Tarafsız bölge gibi gibi böyle bir sürü konuşmalar yapılıyordu. Barry Hearn çıktı dedi ki ya dedi yok ne alakası var dedi ya biz Suudi Arabistan'a para için gidiyoruz dedi. <laughs> Yani adamda böyle bir enteresan bir düşünce var. Yani Eddie Hearn dondu kaldı, yapacak konuşacak bir şey de yok yani. Bu tarz açıklamaları sürekli yapıyor. Burada da böyle bir açıklamalar yaptı Baba Hearn. Arkadaşlar ben bunu yorumlamaya geçecek olursam bir kere Barry Hearn'ün hani bu rövanş maçı çok erken oluyor sözü bana da mantıklı geliyor. Ben zaten başından beri söylüyorum. Çok erken bir karar alıyor. Sadece ben değil. Yani bütün ünlüler, bütün büyük boksörler, emekli olmuş büyük boksörler, hali hazırdaki büyük boksörler, antrenörler hepsi Anthony Joshua'ya çok erken dediler. Ama Anthony Joshua böyle bir fırsat elimde varken ben bu fırsatı yapacağım dedi. Ve sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada da Sebep olaraktan şunu gösteriyorlar. İşte Lennox Lewis'le Haşim Rahman meselesi. Ya abiciğim tamam, Lennox Lewis'le Haşim Rahman'ın rövanş maçında Lennox aldı ünvanlarını ama niye Lennox Lewis'le Oliver McCall konuşulmuyor? Mesela böyle bir durum var. Şimdi biraz konuyu belki uzatacağım. Biraz eskilerden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Lennox Lewis Oliver McCall'le rövanş maçı yapmadı. Yapmadı. Lennox Lewis Tony Tucker'dan kemerini aldı. Üçüncü sefer ünvanını koruyacaktı. WBC kemerini koruyacaktı. Oliver McCall karşısında ve Oliver McCall'a ikinci roundun böyle 30. 40. saniyesinde knockout oldu arkadaşlar. Çenesinin alt ucuna sert bir sol kroşeyle knockout oldu. Dolayısıyla Oliver McCall arkadaşlar kariyerinde ilk defa dünya şampiyonu olmuş oldu. Lennox de ilk defa kendi evinde ilk yenilgisini yaşadı ve ünvanını kaybetti arkadaşlar. Daha sonra Lennox Lewis rövanş maçına çıkmadı. Lennox Lewis Emanuel Stewart'la o maçtan hemen sonra anlaştı. Emanuel Stewart aslında o maçta Oliver McCall'ün köşesindeydi. Oliver McCall'ün antrenörüydü. O maç sonrasında Emanuel Stewart Lennox Lewis'le anlaştı arkadaşlar. 1994'ün Ekim ayında. Daha sonra yine Emanuel Stewart'la çalışmasına rağmen rövanş maçına çıkmadı. İkinci maçı yaptı bakın, o rövanş maçı değil. Daha sonra arkadaşlar Oliver McCall Larry Holmes'le ünvanını korudu. Unanimous Decision'la ünvanını ilk sefer korudu. Daha sonra Oliver McCall Frank Bruno'yla ikinci ünvan koruma maçında kaybetti İngiltere'de. Dolayısıyla Frank Bruno da kariyerinde ilk defa Dünya Ağır Siklet Boks Şampiyonu oldu. Frank Bruno da bu kemerleri fazla tutamadı. 6 ay sonra Mike Tyson hapisten çıkmıştı. Hapisten çıktıktan sonra ikinci maçını Frank Bruno ile yaptı. Ve Frank Bruno ile WBC kemerini Mike Tyson tekrardan geri aldı arkadaşlar. Zaten Frank Bruno o maçtan sonra da emekli oldu. Daha sonra Mike Tyson Bruce Seldon'la WBA ünvanının için maç yaptı ve WBA kemerini aldı Bruce Seldon'dan. Daha sonra da WBC Mike Tyson'a dedi ki bizim gösterdiğimiz adamla maç yapmak zorundasın dedi. Don King bunu kabul etmedi arkadaşlar. İki tane kemerin sahibi Mike Tyson. WBA ve WBC. Biz dedi Evander Holyfield'la maç yapacağız dedi. WBC de dedi ki o zaman kardeşim bizim kemeri çıkartın dedi. Ve Mike Tyson Evander Holyfield'la maç yapmak için WBC kemerini çıkartmak zorunda kaldı. Kemer boşta. Kemer boşta olduğu için de WBC Sıralamaya göre birinci number one contender Lennox Lewis'ti. İkincisi de <clears throat> Oliver McCall'dü. Bu şekilde birleştiler arkadaşlar. Yani rövanş maçı değildi bu. Sıralamalar, temayüller bunu gösteriyordu ve ikinci maçı yaptı. İkinci maçı da biliyorsunuz Oliver McCall ağladı. Bununla ilgili de arkadaşlar bir metin hazırladım ben. Bir video çekeceğim. Önemli bir olay bokstaki politikalarla ilgili. Zaten Oliver McCall ağlamasaydı da o maçta pek bir şey yapacağı yoktu. Çünkü bambaşka bir Lennox Lewis gelmişti arkadaşlar. Yani Emanuel Steward muhteşem bir spor adamıydı. 2012'de vefat etti tahmin ediyorum. Ve Lennox Lewis bambaşka olmuştu. Dolayısıyla Oliver McCall ağladı arkadaşlar. Videosu gelecek yakında. Ve Lennox Lewis tekrardan ünvanlarına sahip oldu. Dolayısıyla Lennox Lewis hem intikamını almış oldu hem de ünvanını tekrardan geri kazanmış oldu. Kemer boştaydı. Bu nedenle diyorum yani rövanş maçlarına baktığımız zaman mesela böyle bazen aklıma geliyor Floyd Mayweather Oscar De La Hoya maçı. Split decision'la. Yani iki hakem Floyd'a verdi, bir hakem Oscar'a verdi. Çok yakın bir skorla Oscar De La Hoya bu maçı kaybetti ve Oscar De La Hoya tekrardan rövanş maçı yapmadı. Floyd Mayweather gitti, Ricky Hatton'la bu maçı yaptı arkadaşlar. Zaten iki maç sonra da tahmin ediyorum Oscar De La Hoya emekli oldu arkadaşlar. Yani rövanş maçları Muhammed Ali'de de bu aklıma geldi şimdi. Mesela Sonny Liston, Muhammed Ali ilk maçı 5 round, 5. roundun başındaydı tahmin ediyorum. Sonny Liston o zamanlar işte mafyanın boksörü dağıldı. Devam edemedi. Rövanş maçı yapmak istediler. Rövanş maçında da zaten 1. roundda bitti. Bu tür maçlarda genellikle sonuçlar daha erken roundlarda oluyor arkadaşlar. Yani biraz sesim de yükseldi. Kusura bakmayın değerli arkadaşlar. Heyecanlandım biraz. Eskileri konuşunca böyle oluyor. Değerli arkadaşlar, sizlerin yorumları ne olur bilemiyorum ama zorlu bir maç olacak. Zaten buradaki haberde de şimdi Andy Ruiz'le Manny Robles, Andy Ruiz'in antrenörü Manny Robles Behind the Gloves'a konuştu. Bu kanalı da takip edin arkadaşlar. Ben linkini zaten paylaşacağım. <clears throat> Burada açıklamalarda bulundu. Dedi ki şu ana kadar dedi Andy Ruiz 30 pound kilo verdi dedi. Yani bu da yaklaşık 13,5 kilo yapıyor arkadaşlar. Yani zaten Andy Ruiz'in planlanan düşüşü 15-16 kilo gibi bir şeylerden bahsediyorlardı. Ve zaten adamın ağzından anladığımız kadarıyla devam edecekmiş bu düşüş daha kilo vermesi. Arkadaşlar ve çok sıkı bir şekilde idman yapıyor. Beslenmesinden idmanlarına, dinlenmesine kadar her şeyine çok dikkat ediyoruz. Ve sadece Meksika yemekleri yediriyoruz dedi. Böyle bir şey konuştu arkadaşlar. Biraz esprili.
Ve biz önceki maçımızı da hafife almadık. Bu maçımızı da dedi hafife asla almıyoruz. Önceki maçta dedi zordu. Bu maçımız daha zor olacak dedi. Anthony Joshua her şekilde gelsin dedi arkadaşlar. Yani ne tür bir silahları varsa tüm silahlarını getirsin. Biz dedi her şeye hazır olacağız. Bu maç kolay da olmayacak, onu da söyleyeyim dedi ama biz elimizden gelen bütün mücadeleleri veriyoruz. Andy Ruiz dedi kilosunu da verdi. Çok daha hızlı, çok daha keskin bir Andy Ruiz olacak dedi arkadaşlar. Ve rakibe de Anthony Joshua'ya da Allah var. Her zaman saygıda duyuyorlar. İyi bir boksör, güçlü bir boksör. Kolay bir maç olmayacak. Biz elimizden gelenin hepsini yapıyoruz dedi arkadaşlar. Bu şekilde açıklamalarda bulundu. Tabii ki Andy Ruiz'in ben daha önce resimlerini paylaştım arkadaşlar. Gerçekten son hali çok bambaşka bir fiziğe bürünmüş. Muhteşem bir maç olacak. Başka da ilave edeceğim bir şey yok arkadaşlar. Eskileri konuşunca ben biraz transa geçiyorum. Kusura bakmayın. Değerli arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle şimdilik esen kalın diyorum.